Üniversite televizyonundan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün 45+1'de İsmail ile birlikte Süper Lig'deki 3 büyüklerin maçını konuşacağız. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Yani pek güzel bir hafta geçirmesek de.
Aynen öyle. Hakem hatalarının konuşulduğu bir hafta oldu. Futbol konuşamayacağız sanırım bugün. Yani
Yani maçlar açısından her maç hemen hemen hatalı pozisyonlar var Beşiktaş dışında. Fenerbahçe maçıyla başlayalım öncelikle. Fenerbahçe yine geriye düştüğü bir maçı kazandı. Zorla da olsa yine eski oyuncularıyla kazandı.
Son anda bir penaltıyla, yani penaltının penaltı olup olmadığı da tam anlamıyla belli değil. Kamuoyunda bayağı bir yankı uyandırdı. Bütün taraftarlar, bütün sosyal medya birbirine girdi. Bir taraf penaltı derken bir taraf penaltı değil. Galatasaray Spor Kulübü açıklama yaptı. Beşiktaş Taraftar Kulübü çarşı açıklama yaptı. Fenerbahçe takımı açıklama yaptı. Aslında bana sorarsan penaltı mı diye, bence bir penaltı var orada. Çünkü neden var? Top oyuncunun elinin olduğu yere düşecekken oyuncunun eline çarpıp ivme kazanıp tam tersi yöne doğru hareket ediyor. Bence penaltıdan yana bir sıkıntı yok. Tribün çekimlerini de izledim maçtan sonra. Orada da daha net görünüyor.
Kale arkasında bir görüntü var.
Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda bilmiyorum ama benim için net bir penaltıydı bence.
Çok net göründüğü belli. Yani şahsen oyun içinde ilk başta izlediğimizde hatta oyuncular da beklemiyordu. Yani çok yakın geçmedi ama şöyle söyleyeyim. Yani yorumcu hakem, eski hakemler de olsun, eski futbolcular da olsun açıkça penaltı olduğunu söylüyorlar. Kural da onu gerektiriyor. Yani yapılan yorumlarda da top uzaktan geliyor. Eğer elini çekecekse niye daha önce çekmedi gibi yorumlar geldi eski futbolculardan da.
Ve maçta bu pozisyondan daha çok Oosterwolde'nin pozisyonu konuşuldu. Oosterwolde'ye yapılan bir faul vardı.
Evet, çizgi üzerinde yapılan müdahale.
Hakem faul verdi. Ama temas ceza sahasının içinde başladığı için penaltı olması gerekiyorken VAR müdahale etmedi.
Orada sol bacakla Oosterwolde'nin sağ bacağına doğru çizgi üzerinde ilk müdahale yapıldı.
Bir hata burada başlıyor. Evet. Ve Oosterwolde'yi itip çizginin dışına atıyor zaten.
Evet.
Bir de Ferdi'nin pozisyonu vardı. Ferdi'ye hava topunda arkadan müdahaleyle Ferdi'yi yerde bıraktı. O da penaltı olabilirdi. Çünkü beIN Sports'ta yayınlanan yayıncı kuruluşun programında yayınlanan Trio programında da eski hakemler bu iki pozisyona da penaltı dedi.
Ceza sahasında içinde olan bir pozisyon VAR'ın müdahale etmediğini ben de anlamadım. Yani
Yani Galatasaray maçında da bunu gördük.
evet.
Yani Anadolu takımlarının hakkı Yeniliyor ama üç büyüklerin de hakkı yeniliyor şimdi baktığında. Buradaki iki penaltı da Fenerbahçe'nin hakkı yendi. Tamam, penaltı pozisyonunda Kasımpaşa'nın hakkı yendi diyelim. Diyelim ki yendi. Ama Fenerbahçe'nin iki tane de penaltısı verilmemiş.
Hı hı.
Tamam, onu vermeseydi, bunları verseydi Fenerbahçe yine kazanıyordu. 3-1 kazanıyordu hatta.
Yani İsmail Kartal'ın açıklaması da hani bu penaltı değilse bile bizim daha önceki iki penaltımız var verilmeyen.
Yani
Özellikle Ferdi'nin pozisyonu ceza sahası içinde var. Neden müdahale etmedi bilmiyorum.
oyun geneline baktığımızda Fenerbahçe zaten üstün oynuyor. %65'e 35 topla oynamış. Ama bir durgunluk var. Bana sorarsan tamam, Mert Hakan'la başladı. Bir önceki programda söylemiştik Mert Hakan'la başlayabilir diye. Ama Tadic'in de kenara gelmesi gerekiyor bence artık.
Çok düştü.
Batshuayi oyuna girdiğinde oyunu ne kadar hızlandırdığını bence herkes görüyor. Alver yapıyor, ceza sahasına koşu yapıyor, havadan toplar geliyor. Yani elinde Batshuayi gibi bir oyuncu varken sen neden Serdar Dursun'u sokuyorsun ilk?
Bunu ben önceki haftalarda da söyledim. Fenerbahçe'nin az forvet olması gereken kişi maça 5 dakika kala giriyor. Ondan ümit bekliyor. Yani 5 dakika kalan giren bir oyuncu ne yapabilir en fazla?
Yani ona rağmen geldi Fenerbahçe'nin golünü attı.
3-4 maçtır böyle oluyor bu arada Batshuayi'nin.
Yani Batshuayi'nin sezona boyunca baktığında 7-8 tane golü var. Ya adama sen bu kadar kötü davrandığın halde adam girip yine seni kurtarıyor. Bence Batshuayi'yi biraz daha şans verilmeli. Ya bir maç Dzeko'yu dinlendir. Ya bu Batshuayi'nin ne yapması gerekiyor?
Şimdi değineceğim konu zaten İsmail Kartal'ın kadro tercihinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben Kasımpaşa maçı öncesi kadro açıklandığında dedim ki yani kadro yanlış bana göre.
Yani İsmail Kartal'da bence şeylik var, evlatçılık. Dzeko'yu, Tadic'i, Mert Hakan'ı, Serdar Dursun'u çok seviyor.
Ligin ilk yarısındaki performansına göre.
Tamam, sevebilirsin. Sevebilirsin ama bu oyuncularda bir düşüş var. Takım anlamında bir düşüş var. Ama yani bu maçta şöyle bir şey yapabilirdi mesela. Ferdi Kadıoğlu'nun sağ bekte iyi oynamadığını herkes gördü. Ferdi Kadıoğlu'nu ön tarafa çekip Tadic'i çıkartıp yerine Mert Müldür'ü alsan, Ferdi Kadıoğlu'nu önde değerlendirsen belki daha fazla pozisyon yakalardın. Çünkü Ferdi ön tarafa çıktığında öndeki oyunculardan daha çok verim sağladı. İşte faul aldı. Oradan gol geldi. Mert Hakan frikikten golü buldu. Mesela Szymański oynamış olsa Fred de dönüyor. Haftaki maçta eminim Fenerbahçe daha dirençli, daha hızlı böyle atak, bir eski Fenerbahçe'yi göreceğiz gibi hissediyorum ben.
Tabii program yayınlandığında oynanmış olacak ama bir Ankaragücü maçı var hafta içi. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final.
Evet.
Hafta sonu da
Yani o maçta büyük ihtimalle Fred'e şans verilebilir.
oynanan daha büyük ihtimalle sonradan girecektir oyuna.
Yani oynanmayan oyunculara şans verilebilir.
Hatay maçında da hafta sonu Hatay maçı var. Hatay deplasmanı. Hatay Spor da tabii sıkıntılardan geçen bir takım.
Hatayspor maçını ben Fenerbahçe'nin zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Fred'in dönüşü de olacak çünkü.
Ya
Biraz da kadro değişikliği yaparsa ben rahat kazanacağını düşünüyorum.
zorlanmadan kazanacak mı tartışılır ama şimdi Hatayspor ligin en iyi takımlarından biriydi 1-2 yıla kadar. Son yaşanan deprem faciasından sonra buradan depremi de bir daha analım. Allah rahmet eylesin bütün ölenlere. Ondan sonra takım bir kendine gelemedi. Volkan Demirel var takımın başında. O da büyük bir Fenerbahçeli. Ya ben eminim takımı iyi bir şekilde oynatacaktır. Yani Fenerbahçe'ye karşı yatayım veya kötü futbol oynayayım diye bir şey olmayacaktır.
Ya yatacağından değil. Tabii Hatay şöyle bir durumu var.
Ama Hatay düşüşte.
Düşme potasının hemen üzerindeler. 16. sıradalar.
Yani o yüzden elinden geleni yapacaktır ki Fenerbahçe böyle oynarsa Hatayspor Fenerbahçe'ye karşı büyük bir sıkıntı çıkartabilir.
Tabii ki kazanmak için her şeyi yapacaklar.
Yani Hatayspor iyi bir takım. Kötü bir takım değil. Başındaki hoca da çok iyi bir hoca. Yani eminim Fenerbahçe'yi yakından tanıyan bir isim bir de Volkan Demirel.
Tabii ki.
İsmail Kartal'ı da çok yakından tanıyor. Bence takımı çok iyi bir şekilde hazırlayıp puan ve puanlar almak için takımı hazırlayacaktır. Çünkü Fenerbahçe'nin zaafları ortada. Savunma anlamında bir düşüşteler. Ceza sahası arkasına toplar atıldığında Fenerbahçe savunması yavaş kalıyor. Kontra ataklarda aynı şekilde.
Şimdi stoper konusunda haftalardır diyoruz ki Djiku ısrarı neden mesela? Çağlar Djiku ısrarı neden? Yani Bonucci gibi bir oyuncu var.
Ya ben
Niye hala oynatmıyor? Yani Becao geri döndü, oynatmıyor.
bilmiyorum İsmail Kartal ne düşünüyor, antrenmanlarda neler oluyor ama ben sanmıyorum Bonucci'nin kötü bir antrenman sergilediğini veya Becao'nun. Becao bence Djiku'dan daha iyi bir oyuncu. Daha güçlü.
Bana göre de.
Daha doğru müdahaleler yapıyor. Yani Çağlar Becao'ya baktığında bence rakip takım forvetleri bir korkar yani. İkisi de sert, güçlü oyuncular.
Bana göre şu anda Becao'da Bonucci de Djiku'nun üzerinde oyuncu bence.
Fenerbahçe yine ilk golü bulamazsa bu maç nezdinde sıkıntı çeker.
İki maçtır geriye düşüp kazanıyorlar.
Ama ilk golü Fenerbahçe bulur. 1-0'ı erken dakikalarda yakalar. Ondan sonra bence maçı kopartabilir. Maç 2-0 3-0'a gelir. Ama ilk golü yine Hatay bulursa Fenerbahçe yine kazanmakta zorlanabilir. O zaman da yine bir penaltı olmayabilir yani maçı kazanması için.
Yani skor anlamında ben tahmin yapacak olursam mutlaka Fenerbahçe'nin yine bir gol yiyeceğini düşünüyorum. Her hafta olduğu gibi. Yine kazanacağını düşünüyorum da 2-1 3-1'lik gibi bir skor gelebilir yani. Ama mutlaka bence gol yer. Fenerbahçe gol yemeden yapamıyor.
Ya ben 2-0 ya da 3-1 diyorum. Bence Szymański de bu maçla birlikte artık o eski ritmine kavuşacaktır. Hatta bir gol bulabilir Szymański. Ben Dzeko'nun da bir gol atabileceğini düşünüyorum bu maçta.
Yani 2-0 veya 3-1'lik bir skorla Fenerbahçe bu maçı kazanır. Ama geri düşerse eğer Fenerbahçe galibiyeti zor görüyorum.
Bu kez zorlanacak gibi.
Berabere bitebilir eğer ilk golü Hatay bulursa. Ya bu ihtimali ben %40'larda buluyorum ama Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum.
Yani Fenerbahçe açısından yine zorlu bir hafta bekliyor. Yoğun bir fikstür var. Sonraki hafta Ziraat, Avrupa Ligi falan filan derken.
Ya yoğun bir fikstür, bir de rakibin derbi oynayacak.
Evet.
Şimdi Galatasaray Beşiktaş maçı var. Senin bu maçta rahat bir şekilde kazanıp artık rakibini strese sokup sonra beklemen gerekiyor oturup.
Maç skorunu merak ediyoruz. Beşiktaş demişken Beşiktaş maçına geçelim. Ligin sonuncusuyla oynadı. Bana göre güzel bir maçtı. İzlerken ben de keyif aldım. Yine Semih cidden Beşiktaş'ın yıldızı oldu diyebiliriz artık. Hani daha ne yapabilir bilmiyorum. Bir anda çıktı, takımı kurtarıyor gibi. Kötü bir zaman geçirdi Beşiktaş. Ama bence toparlıyor gibiler artık. Transferlerden sonra.
Ya Semih konusunda aslında çok kötü de bir yorum yapmak mümkün değil.
Muçi'nin de bir golü var.
Bazı taraftarlar ve bazı spor camiasından yorumcular hala Semih'in ilk 11 oyuncusu olmadığını söylüyor.
Kıyaslama yapacak olursak Semih ile Cenk'i kıyaslayamam. Aradaki yaş farkından dolayı tamam, Cenk'in bir İngiltere kariyeri oldu kısa bir süre. Hani kariyerli bir oyuncu, tecrübeli ama
Ya o da sakatlıklardan pek bir şey olmadı. Şimdi Beşiktaş'a baktığımızda dediğimiz gibi oyun anlamında yükselen bir oyun var demiştik. Artık gol bulabilen bir takım oldu diye de söylemiştik. Muçi'nin gol atacağını söylemiştik. Muçi de gol attı.
evet, geçen haftaki tahminler.
İstanbulspor zaten kümeye düştü. Takımların artık averaj takımı gibi bir şey oldu hani. Her gelen takım maç kazanmaya başladı. Beşiktaş Santos'la birlikte iyi bir oyun sergiliyor. Oyuncular birbirine yavaş yavaş alıştı. Semih takımı sırtlıyor. Güzel gollerine devam ediyor. Yani Montella'ya diyor ki ben buradayım. Euro 2024'te benim yerimi hazırla diyor.
Aynen öyle.
Yani iyi bir oyun. %51'lik top oynama. Yani 0.80 gol beklentisi var. 0.80. Yani iyi bir oyun. En azından hakem hatalarını konuşmuyoruz şu an.
Evet, o konuda diyecektim. Hakem hatası olmadı.
Beşiktaş çıktı. Tartışmalara yer vermeden iyi bir oyun sergileyerek yıldızlarıyla hem Semih'le hem Muçi'yle iki harika golle maçı kazanmayı başardı.
Yani haftaya derbi oynayacak. Yine bu hafta içi de bir Konya maçı var. Ziraat Türkiye Kupası maçı var.
Ziraat maçı var.
Bunun ardından tabii lidere karşı oynayacak. Galatasaray'a karşı bence işi hiç kolay değil.
Yani baktığında lidere karşı işin kolay değil.
Tabii ki yani kadro açısından da baktığımız zaman Galatasaray biraz da önde görünüyor. Derbiye geçmeden önce bir Galatasaray'ın maçını da konuşalım bu hafta.
Antalyaspor'u yine hakemlerin konuşacağımız 2-1'lik bir galibiyet aldı. Çok pozisyon var. Yani yazmakla bitiremedim. Torreira'nın pozisyonu var. Yani iptal edilen goller var. Hangisinden başlayayım bilmiyorum. En başta Kerem'e değineyim. Kerem de yine Galatasaray'da eleştiriliyor, eleştiriliyor. Takımı kurtaran yine Kerem oluyor.
Ya Kerem'e haksızlık yapılıyor. Şimdi Kerem buralara kolay gelmedi. Erzincan Spor'dan buralara geldi. Başakşehir'de daha önce kötü bir zamanlar geçirdi, mobbinge uğradı.
Kötü bir dönem yaşadı.
Şimdi Kerem gol atıyor atıyor. Tamam çok kaçırıyor ama ya yine dün baktığında maçı Kerem kazandırdı. Galatasaray taraftarı ve iki maç önce Kerem oyundan çıkacakken Kerem alkışlamaya yelteniyor. Islıklıyorlar. Ya bu Kerem daha ne yapmalı? Kerem daha ne yapsın bu taraftara yaranmak için? Gollerini atıyor, pas veriyor, adam geçiyor. Yani bu Kerem'e büyük bir haksızlık var. Ben buradan Kerem'i tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir oyun sergiledi. Ne kadar hakem hatası olsa bile Kerem'in performansını takdir etmemiz lazım. Maçın oyuncusu seçildi. Şimdi birçok şey var. İlk penaltıya gelecek olursak bence penaltı. Tete'nin ayağına vuruyor.
Evet.
Yani oyuncu topu ıskalıyor ve Tete'nin ayağına bir müdahalesi var. Ama Torreira'nın pozisyonuna gelirsek Torreira direkt bir şekilde rakibi yerde, rakibin ayağına tehlikeli bir şekilde basıyor. Tamam, hakem şöyle yorumlamış olabilir. Ayak doğal konumunda değil, hani ayağını hamle yapmak için toptan sonra diye konuşuyor olabilir. Ama top bu tarafa doğru giderken Torreira bu tarafa doğru basıyor.
Ya hamle yapmış olsa da bana göre bile yani kuralda da böyledir.
En azından bir sarı kartla geçiştirilmesi gerekiyor. Şimdi
Bileğe yapılan müdahale kırmızı kartla sonuçlanır.
yani Torreira'nın sarı kartı var. Neden atamıyorsun Torreira'yı sarı kart gösterip? Neden yani adamın ayağına basmış. Doğal konumunda olmasa bile İrfan Can Kahveci geçen yıl Trabzon maçında böyle bir kırmızı yemişti.
Evet.
Topa vurduktan sonra ayağını koyacak bir yer olmadığı için rakibe bastığı için kırmızı yedi. Bak aynı olay. Çok basit. Adamın direkt kaval kemiğini sert bir şekilde basma var. Yani sarı kartı olan bir oyuncuya bak. Direkt kırmızıyı çok buluyorum. Tamam. Ayağını koyacak bir yer bulamaz diye yorumlanabilir. Ama kırmızı. Yani çünkü sarı kart verip kırmızı olması gerekiyor. Çünkü rakibini sakatlamaya yönelik bir hareket. Rakip oyuncunun futbol kariyeri bitebilir. Aynı şekilde Zaha'nın da bir pozisyonu var.
Yani
Sen o pozisyon hakkında ne düşünüyorsun bilmiyorum.
aynı şekilde
Rakibinin aşil tendonuna basıyor. O tendonunu bir kopartsa futbolcunun kariyeri biter.
aynen. Kerem'in ikinci golünde ilk yarının sonundaki pozisyon Çok yine çizgi anlamında ya sistem geldi ama onu da artık mesela programlarda da Batuhan Karadeniz mesela çok eleştirildi. Çizginin çekildiği anda top Torreira'nın ayağından çıkmıyor. Torreira'ya gidiyor top.
Torreira'ya top gelmiyor.
Evet.
İnsanlar VAR'a karşı güvensizlik yaşıyordu.
Şu anda öyle.
Yarı otomatik offside sistemini getirdik. Şimdi de ona karşı bir güvensizlik oluşmaya başladı. Ya sosyal medyada videolar dolaşıyor. Tam Torreira'nın ayağına gelmeden maç, yani Torreira'nın ayağına gelmeden offside çizmişler ve Kerem'in golünü vermişler. Yani bir şey demek istemiyorum. Kamuoyunun takdiri. Yani maça bakıyorsun, Torreira'nın kırmızısı, Zaha'nın kırmızısı. Torreira'nın ayağına gelmeden çekilen yarı otomatik offside sistemi.
İptal edilen goller.
Yani bunu kullanamıyorlar mı yoksa çok iyi mi kullanıyorlar? Bilmiyorum. Rıdvan Dilmen'in bir açıklaması var. Geçen sene Fenerbahçe'nin çizgisini 1 santim ileriye götürerek Fenerbahçe'yi şampiyonluktan ettiler dedi.
Aynı şekilde yine oynanıyor.
Eğer bu doğruysa o zaman şimdi de Galatasaray'ı şampiyon yapmış olacaklar. Bu hata ile.
Yani şimdi biz merakla VAR kayıtlarının açıklanmasını bekliyoruz.
Evet, VAR kayıtlarını bekliyoruz. Acaba o pozisyonda neler konuşuldu?
Yani her iki maç önceki Beşiktaş Fenerbahçe maçında da aynı sıkıntı vardı VAR kaydı ile ilgili.
Ne dendi? Yani çünkü orta hakemin de yapacağı bir şey yok. Çünkü VAR diyor ki hani bir şey yok, gitmiyor. VAR'ın uyarması gerekiyor.
Ben özellikle Galatasaray maçının VAR kayıtlarını yani ayrıntılı bir şekilde dinleyeceğim. Bekliyorum da yayınlanınca artık göreceğiz.
Yani son zamanların en tartışmalı maçı oldu.
Tartışmalar son bulur. Şimdi haftaya derbi var. Liderin maçı. Tabii ki Fenerbahçe'yi de çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi iki takım açısından baktığımızda bana göre, yani bana göre değildir. Genel olarak baktığımızda Galatasaray önde tabii ki. Galatasaray'ın açık ara bir önde, yani kadro anlamında da puan durumuna baktığımızda da yani form açısından baktığımızda da Galatasaray her türlü önde görünüyor. Maçın da bu yönde geçeceğini düşünüyorum. Galatasaray Beşiktaş'ta bence zorlanmayacak. Bana göre 2-0'lık bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ya ben sana katılmıyorum. Şu an ne kadar formda bir Galatasaray varsa bence formda bir Beşiktaş da var. Çünkü Fernando Santos'la birlikte oyuncular o eski formuna, o eski istekli oyununa yeniden döndü. İki önemli eksiği var. Bahtiyar yok ve Gedson yok. Gedson son maçta sarı kart görerek cezalı duruma düştü. Şimdi Galatasaray'da da eksikler olabilirdi. Abdülkadir Bitigen eğer onları atabilseydi.
Icardi konusuna değinmek istiyorum. Icardi Ankaragücü taraftarına karşı son maçta hiç kimsenin tasvip etmediği bir hareket yaptı. Yani burada söylememiz de bizim yakışık olmaz. Ve PFDK'ya sevk edildi. PFDK'ya sevk edilme amacı kötü davranışlardan o şeyin yani ceza şundan başlıyor. En az 2 maç ceza. Geçmişe baktığında birçok oyuncu 3 maç, 4 maç, 2 maç ceza almış.
Yani en yakın hatırlayacağımız Fred'in
Yani bir maç ceza anlamı alma ihtimali yok bu şekilde.
kurala göre en az 2 maç.
Kurala göre en az 2 maç.
Evet.
Şimdi maçtan saatler önce çıkıyorlar. Icardi bir maç ceza aldı deyip Antalya maçında Icardi'nin cezasını çektiriyorlar. Niye? Derbide oynasın diye. Ya bazı şeyleri bari göz göre göre yapmayın.
Şimdi ben şunu söyledim daha önce. Bu adam bu hareketi yaptıysa 2 maç vereceksin.
2 maç.
Yapmadıysa hiç maç, hiç ceza vermeyeceksin.
Demek ki bu adam bu hareketi yapmış.
Hani iki tarafın da gönlü olsun diye hadi bir maç verelim diye.
Çünkü Galatasaray taraftarı montaj dedi bunlara.
Yok, montaj.
Galatasaray kulübü montaj dedi. Demek ki bu görüntü montaj değilmiş ki Icardi ceza almış. Galatasaray'a baktığımızda takım anlamında birçok oyuncusu iyi oynuyor. Beşiktaş orta saha anlamında bir sıkıntı çekecek. Galatasaray'ın da ben gol anlamında bir sıkıntı çekeceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın defansı artık tam anlamıyla oturdu. Forvet hattı da çok iyi. Semih, yani ben Semih'in Galatasaray defansını çok zorlayacağını düşünüyorum.
Orta sahada sıkıntı var. Yani Beşiktaş'ın eksiğine baktığımızda genelde orta saha oyuncular yok zaten.
Ya Beşiktaş orta saha anlamını güçlü tutarsa, dirençli tutarsa ben Galatasaray'a çok sıkıntı çektireceğini düşünüyorum.
Chamberlain olsun, Hacı Ahmetoviç olsun.
Ve ben bu maçı beraberlik görüyorum. Hatta ilk yarı 0 golsüz de bitebilir. Ama ben %51'lik bir ihtimalle Beşiktaş bu maçı rahatlıkla, beraberlikle sonuçlandırır.
Beşiktaş Konya ile oynuyor. Galatasaray Fatih Karagümrük'le oynuyor. İkisi de bu yorgunlukla hafta sonu derbi maçına çıkacaklar.
Ya Konya
Belki de hafta içi sakatlanacak oyuncular olacak.
ya tabii ki olabilir ama Beşiktaş'ın rakibi daha kolay. Şu an daha kötü bir takım. Ama Karagümrük daha iyi bir takım. Daha dirençli, daha atak ve daha hücumcu bir futbol oynayabiliyor.
Galatasaray yorabilir o yüzden.
Ve oyuncuları daha etkili Karagümrük'ün. Galatasaray'ı yoracağına eminim. Ama Konyaspor'a baktığımızda kötü bir Konyaspor var. Son maçını ne kadar kazanmış olsa da hala küme hattında. Ve hala kötü bir oyun sergiliyor. Ben Beşiktaş'ın o hafta içindeki maçı da kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray da zor da olsa kazanır ama çok yorulur. Derbiyi de ben berabere görüyorum. 2-1 veya 1-0 eğer galibiyet çıkarsa Beşiktaş kazanır bu maçı.
Yani ben şahsen yani Galatasaray'a baktığımda Galatasaray galibiyetini düşünüyordum. Haftaya tekrardan değerlendireceğiz. Çok önemli bir hafta. Yani bakalım liderlikte belki de Fenerbahçe tekrardan lider olabilir.
Yani şunu da söyleyeyim, Galatasaray bu maçı kazanırsa Fenerbahçe yani bu saatten sonra zor şampiyon olur. Ancak Galatasaray'ın evinde oynayacakları derbide Galatasaray'ı yenmesi gerekiyor.
Yani biz bunu haftalar önce demiştik zaten. Büyük ihtimalle ligi derbiler belirleyecek. Şampiyona da derbiler belirleyecek. O yüzden haftaya tekrardan değerlendireceğiz. Çok önemli maçlar var. Heyecanlı hafta sonunu bekliyoruz diyelim. Yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Haftaya tekrardan 45+1'de Fenerbahçe'yi ve derbiyi konuşacağız. İyi akşamlar.